Herkese selamlar dostlarım. Ben Akif, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir vlogla daha karşınızdayım. Bugün nereye gidiyoruz? Kadıköy Boğası'nın filmine gidiyoruz. Hadi o zaman vlogumuz başlasın. Arkadaşlar film sekiz buçukta. Ben erkenden çıktım. Aracı park ettik, dolaştık, gezdik, geldik diyesiye. Vakit geçer. Evet, sinemaya doğru yola çıkıyoruz şimdi. Hadi bakalım gidiyoruz arkadaşlar. Bu arada kanala abone değilseniz abone olmayı ve video like atmayı unutmayın. Güzel yorumlarınızı da yorumlar kısmında bekliyorum. Hadi bakalım. Ay çok güzel. Ayı görüyor musunuz bilmiyorum ama hilal şeklinde ay. Evet, Karaman İsmet Paşa Caddesi'nden geçiyoruz. Burası meşhur İsmet Paşa Caddesi. Arabamızı park ettik. Camlarımızı kapatıyoruz ve farlarımızı da indirdik. Sinemaya doğru gidiyoruz. Mazda'mızı park ettik. Şöyle sakin bir yere. Sinemada zaten yürüme mesafesi. Filme de daha var. Yarım saat, kırk dakika var. Gidelim bakalım. Sinema yoğun mu, ne durumda göreceğiz sizinle beraber. Karaman'ın yollarında yürümek. Evet. Geçen vloglarda da bu yolda yürümüştük. Hatırlıyorsanız. Hatırlayanlar kendini biliyorlar zaten. Evet. Önceki vlogumu izlemeyenler kanaldan izleyebilir. Diğer videolar da kanalımızda. Bu arada abone değilseniz cidden abone olmayı unutmayın. Yeni videolar geliyor, haberiniz olmuyor sonra. Yani bildirimleri açarsanız, tüm bildirimleri al derseniz bildirim size gelir. İnşallah gelir. Geçidinden karşıya geçtik. Ve evet, çay bahçesi daha dolmamış. Burada biliyorsunuz ee, müze var. İlkokul müzesi. Öndeki çay bahçesi bugün dolmamış pek. Daha saat erken. sekize yeni geliyor. Ondan olması normal. Şöyle burada kafeler falan var. Şimdi buradan da karşıya geçeceğiz. Ve yavaş yavaş sinemaya doğru yol alacağız. Gurbetçiler yine her zamanki gibi yoğun. Hadi bakalım. Bu arada geçenlerde bir video çekmiştik arkadaşımla birlikte, Enes'le birlikte. Hani Karaman'a üniversite öğrencisi olarak gelecek arkadaşlar için. Şimdi de o gün demiş olduğumuz bu sinema muhabbetine tanık olacağız. Evet, yola devam ediyoruz.
Şimdi sinemaya az kaldı. Hani demiştik ya, sinemamız var böyle böyle Karaman'da üniversite öğrencisi olarak gelecek arkadaşlar için. Yani evet, sinema var. Filmler de geliyor genel olarak. Yani endişeniz olmasın, bir sinema var şu anlık. Bakalım inşallah ilerleyen süreçte artar. Bugün de sizlerle beraber göreceğiz sinema nasıl bir yermiş. Geldik sayılır zaten. Şu şekilde Migros'un yanındayım. Nas A V M yazıyor. Oradan girince sinema orada arkadaşlar. Daha saat var ya. Yarım saat var. İyi, erken geldik. Hangi filmler varmış bakalım. Kadıköy Boğası. Evet. Burada bir kapak için fotoğraf çekilelim mi? Çekilelim bence. Kadıköy Boğası'yla. Evet. Kapak fotoğrafımızda çekildik. Sinemaya girebiliriz. Hadi bakalım. Buradan giriyoruz sinemaya. Yürüyen ama yürümeyen merdiven. Bilet alacağız. Sinemaya geldik. Daha bilet satılmamış. Bekliyoruz. Birileri gelirse açılacak büyük ihtimal salon. Yani bekleyelim. Evet, mısırımızı aldık. Biletimizi aldık. Şimdi salona giriyoruz. Koltuğumuz E dört. E neredeymiş? Hah, burada. Evet, salon bu şekilde. Vallahi salon açılmayacaktı. Şimdi salon iki kişi daha gelince öyle açıldı. Bekliyoruz. Az kaldı. Filmin başlamasına dört dakika var. Bakalım. Işıklar söndü. Başlıyoruz.
Şey aslında bir şey bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim.
Bir şey söyleyeceğim.
Bir şey diyeceğim, bekle, bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim.
Ay desin Bartu.
Bir şey diyeceğim.
Arkadaşlar film sona erdi. Ve bitti. Filmden çıktım. seksen üç dakikalık bir filmdi. Yani normal bir film diyebilirim. Nasıl olduğunu merak edenler varsa. Normal bir film. Yani Mustafa yani Kadıköy Boğası'nın hayatını böyle bir senaryoya uyarlamışlar. Bir şey var yani, şöyle diyeyim. Bir reklam çekimi için Kadıköy Boğası'nı e, aracı ediyorlar ve değişik bir sonla bitiyor. Ben spoiler vermeyeyim. Filmi izleyenler, izlemeyenler olabilir. O yüzden spoiler vermek istemiyorum. Yani gelip izleyebilirsiniz. Pek komik değil açıkçası. Öyle. Şimdi arabaya doğru gidiyorum. Haydi bakalım. Saat kaç oldu bu arada? Saat ona geliyor arkadaşlar. Evet, ona geliyor. Yani arasız bir filmdi. Ara vermeden izledik. Öyle diyebilirim. Hadi bakalım gidiyoruz. Evet. Trafik ekiplerinin uygulaması varmış motosikletlere yönelik. Haberleştirmek için oradan biraz görüntü aldım. Onu haberleştireceğiz. Karaman'da trafik uygulamaları güzel şekilde gidiyor. Biz de bunları paylaşıyoruz. Elimizden geldiğince. Kazaların önlenmesi açısından büyük önem taşıyor bu uygulamalar. İşte elimizden geldiğince biz de duyurmaya çalışıyoruz. Böyle farkındalık olması açısından. Oradan biraz görüntü aldım. Şimdi aracıma doğru gidiyorum. Aracımız orada. Hadi bakalım. Araca doğru gidiyoruz. Şöyle. Haydi bismillah binelim bakalım şöyle. Işığımızı yakalım. Gidiyoruz. Bir çıkamadık he yola. Araç ne biçim geçiyor ya abi. Hadi bakalım geçiyoruz. Evet. Evet, döndük dolaştık evimize geldik arkadaşlar. Bugünkü vlogumuz da buraya kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Başka vloglarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.